Edinilen bilgiye göre, CHP'li Kula Belediye Başkanı Hikmet Dönmez, belediye ile anlaşma yapan özel bir firmanın yetkilileri MU ve HD'yi belediyeye çağırdı. MU ve HD'nin Kula Belediyesi'nin adını kullanarak esnaftan para topladığı ve esnafı dolandırdığı iddiasıyla Başkan Dönmez firmayla olan sözleşmesini feshetmek istedi. Bunun üzerine başlayan tartışmanın ardından firma yetkilileri MU ve HD, Başkan Dönmez'in şoförü MOA ve koruması RG tarafından darp edilerek belediyeden dışarı çıkarıldı. Darp edilen MU ve HD, Başkan Dönmez'in makam odasında darp edildiklerini iddia ederek polise başvurdu. Şikayet üzerine Başkan Dönmez ile şoför MOA ve koruma RG gözaltına alındı. Kula İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadelerinin ardından mahkemeye sevk edilen MOA ve RG, yağma suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Buraya zarar veren hiçbir şey.